Bekilli ilçesini ziyaret eden Zeybekçi, kaymakamlık binası önünde halka hitap etti. Ülkeye sadece hizmet etmek için iktidara geldiklerini ve hizmet ettiklerini dile getiren Zeybekçi, bu toz duman geçecek. Bugün çıkarılmaya çalışan o kardeş kavgası ortadan kalkacak ve kardeş kardeşi bir daha bütün samimiyetiyle bir daha kucaklayacak mesajını verdi.
Her fırsatta gelmeye çalıştığımız bir yerdir Bekilli. Her imkanda gelmeye çalıştığımızdır. Gelirken geçerken uğramaya çalıştığımız yerdir. Hep burada sizlerle birlikte olmak bizleri hep mutlu etmiştir. Asıl olan Denizli'mizin tamamını aynı hale getirmek. Asıl olan Türkiye'nin tamamını aynı hale getirmek. Biz gözümüzün gördüğü, elimizin ulaştığı yerlere hizmet etmek değil, gözümüzün görmediği yerlerin de, ulaşamadığımız yerlerin de aynı standartlarda olması için bu göreve talip olduk. Bu görevin peşine çıktık. Millete hizmet etmek için yollara düştük. Ve sloganımız da şu: Denizli'nin merkezinde ne varsa Bekilli'nin köyünde de aynı şey olacak. Denizli'nin merkezinde benim hanım kardeşim neye sahipse, gencimiz neye sahipse, çocuğumuz neye sahipse, yaşlımız neye sahipse, Bekilli'de, Çal'da, Çivril'de, Baklan'da, bütün ilçelerimizde ve köylerimizde aynısı olmak için biz bu hizmete talip olduk. Değerli kardeşlerim, onun için Büyükşehir Kanunu'nu çıkardık. Biz, bizim köylerin tabiriyle, buraların tabiriyle eğer gaytaran bir adam olsaydık, yani işten güçten kaytaran, böyle gölgeliklerde gezen, güneşe çıkmayan, işin gücün peşinde koşmayan bir adam olsaydık, bu hizmetleri bu kadar kısa sürede, bu kadar her şeyi sanki bu dönemde bizim yapmamız gerekiyormuş, hemen yapmamız gerekiyormuş gibi davranmayarak biraz böyle işleri salıverirdik. Tekrar söylüyorum, kardeş kardeşi kucaklayıp da yolumuza devam edeceğiz inşallah. Bu duygularla tekrar bu güzel karşılamanızdan, bu sıcak karşılamanızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Sizlere şükranlarımı arz ediyorum. Allah'a emanet ediyorum.